Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere yüzde yüz tam tutan açma tarifimle geldim. Gördüğünüz gibi yumuşaklığı, dokusu tam yerinde olan bir açma tarifi. İlk olarak iki su bardağı ılık sütümü karıştırma kabıma döktüm. Üzerine bir su bardağı aynı bardak ölçüsü ile ılık su, yarım su bardağı zeytinyağı ekleyeceğim. üç su bardağı toz şeker ekledim. Daha sonrasında arkadaşlar yarım yemek kaşığı daha ekledim, yetersiz geleceğini tahmin ettiğim için. Bir yemek kaşığı dolu olarak toz maya, instant maya ekleyip karıştırıyorum. Az da olsa açılmasını sağladım mayamın. Bir tatlı kaşığı dolu olarak tuz, yarım su bardağı zeytinyağı, aynı bardak ölçüsüyle olacak. Tekrar karıştırıyorum. iki yumurtanın akını kullanacağım. iki yumurtanın akı, sarısını da üzeri için ayırdım. Tekrar karıştırıp, evet, gördüğünüz gibi yarım yemek kaşığı toz şekerimi ekledim. üç buçuk dolu yemek kaşığı olarak toz şekeri ekleyin. Ee, ilk olarak ben dört su bardağı aynı bardak ölçüsüyle dört su bardağı unumu tamamını döküp karıştırıyorum. dört su bardağı unumu ekledim. Gördüğünüz gibi hamurum halen cıvık. üç su bardağımı eklemeye başlayacağım. üç su bardağını da yavaş yavaş ekleyip güzel bir şekilde yoğurmaya çalışıyorum. üç su bardağımın tamamını da döktüm. Karıştırıyorum. Ve unumun tekrar yetersiz geldiğini anladım. Tekrardan bir su bardağı daha ekleyeceğim. Sizin de görebileceğiniz şekilde azar azar ölçerek kıvam almasını sağlıyorum. Bir su bardağını ekliyorum. Tekrar karıştırıyorum. iki yüz milimlik bardak kullandım.
Arkadaşlar unum yetersiz geldi. Son bir bardağımı da ekledim. Toplamda dokuz su bardağı un aldı. Unum, e, Bim, Bim'den aldığım unu kullandım. E, elinize hafif yapışması önemli değil. E, hamurun az yumuşak olması, e, açmamızın daha bir yumuşak olmasını sağlayacaktır. Üzerini çok az bir şekilde zeytinyağladıktan sonra streçleyip üzerine kalın örtülerle örtüp mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum mayalandı. Çok fazla bekleyemedim acelem olduğu için ama mayam yeterli geldi. Bezeleri ayırdıktan sonra da mayalandıracağım için bir önemi yoktu fazla mayalandırmanın. Şimdi portakal veya orta boy mandalina büyüklüğünde bezelere ayırıyorum. Masanızın veya tezgahınızın altına çok az da olsa yağlayın. Alırken kolaylık sağlayacaktır. Evet, mandalina büyüklüğünde bezelerimi, hamurumu bezelere ayırdım. Evet, gördüğünüz gibi altını zeytinyağlıyorum. Hamurumun yapışmasını engellemiş oluyorum bu şekilde. Bezelerimi ayırdıktan sonra üzerine örterek bir on dakikaya yakın, yedi sekiz dakika da olabilir, mayalandırdım. Açmamda kolaylık sağlayacak. İlk, ilk olarak altını tekrar bir zeytinyağıyla yağladım. Kıvırırken yapışmasını engellemek için. Üzerine de tereyağımı ekledikten sonra güzel bir şekilde ince olacak şekilde açıyorum. Ve tereyağımı her yerine gelecek şekilde sürdüm. Şimdi rulo olacak şekilde sarıp açma şeklini vereceğim.
Ve her iki ucundan tutup kıvırıp şeklimi verip bir kenarda tepsiye dizip hepsi bittikten sonra e, tekrar bir tepsi mayası almasını sağlayacağım. Onu da bir iki üç beş dakika e, durması yeterli gelecek tepsi mayasında. Evet, gördüğünüz gibi tereyağımı alıyorum. Bir tat, bir çay kaşığı dolusu olacak. Her tarafına yayıyorum. Rulo şeklinde sarıp her iki ucundan kıvırıp açma şeklini verip yağlı kağıt serili tepsime dizdim. Son olarak size e, tereyağlı olarak gösteriyorum. Bir de tereyağsız, tereyağını eklemeden e, belli bir mayalama işlemi olduktan sonra e, bezemin rahatlıkla açılabildiğini göstereceğim. E, yumuşaklığından dolayı, e, bezeleri ayırdıktan sonra mayalandırmamdan dolayı bakın bunu tereyağını sürmeden açıyorum ve rahatlıkla açabildiğimi görüyorsunuz. Şimdi tereyağımı süreceğim. Bir çay kaşığı dolu olarak her tarafına yayıyorum. Daha fazla da sürebilirsiniz. Sizin damak zevkinize kalmış. Bir çay kaşığı dolu olarak bana yeterli geldi. Kenarlarında iki ucundan kıvırıp şeklimi verip tepsi mayamı almasını sağlayacağım. Yumurta sarılarıma bir çay kaşığı zeytinyağı ve bir çay kaşığı pekmezimi de ekledikten sonra güzelce karıştırıp gördüğünüz gibi tepsi mayamda beklemiş olan açmalarımın üzerine sürüyorum yumurta sarımlı karışımımı.
Üzerine çok az çörek otu serperek iki yüz iki yüz yirmi derecelik fırında pişireceğim. İki tepsi çıkıyor arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi açmalarım pişti. Üzerine bir beş dakika kadar kapı örtüp soğumasını, ılımasını bekledim. O şekilde gördüğünüz gibi e, nefis görünüyor. E, İnanın dokusu da çok güzel. Yumuşaklığını da görebiliyorsunuz. Lezzeti de on numara, denemenizi isterim. Beğendiyseniz e, beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.